Türkiye'de yıllık ortalama üç bin çocuğa kanser teşhisi konuluyor. Çocuk çağı kanserlerinin yetişkinlerdeki kanserlere göre erken teşhisinin daha zor olduğunun ve ailelerin çok dikkatli olması gerektiğinin altını çizen Doktor Kahraman Öncel, çocuklardaki kanserde maalesef yetişkinlerdeki gibi bir erken teşhis veya tanı yok. Fakat günümüzde hasta sayılarının ve hekimlerin sayısının artmasından dolayı biraz daha erken tanı koyma şansımız söz konusu, dedi. Kanser, hem dünya hem de ülkemizde ölüm nedenleri arasında ikinci sırada yer alıyor. Ölüm nedenlerine bakıldığında dünya geneli için yaklaşık her altı ölümden biri, ülkemizde ise her beş ölümden biri kanser nedeniyle gerçekleşiyor. Ülkemizde ise yıllık üç bin civarında çocuğa çocukluk çağı kanser tanısı konulmakta. Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Çocuk Hematoloji ve Onkoloji Yandalı uzmanı Doktor Kahraman Öncel, ülkemizde en sık görülen çocuk çağı kanserlerinden birinin lösemi olduğunu ifade etti. Çocukluk yaş gruplarında kanserlerin yüzde altmış ve yetmişinin tamamıyla tedavi edilebildiğini söyleyen Öncel, kanserde çok farklı ve geniş spektrumlar olabilmektedir. Özellikle ailelerimiz çocuklarına banyo yaptırırken, oyun esnasında karında görülen kitleler, boğaz, aksilla, kasık bölgelerinde görülen şişlikler, ele gelen bezeler, morarmalar ve burun kanamaları gibi belirtilere dikkat etmeli. Bunlar kanserde görülen bulguların başında geliyor. Çocuklardaki kanserde maalesef yetişkinlerdeki gibi bir erken teşhis veya tanı yok. Fakat günümüzde hasta sayılarının ve hekimlerin sayısının artmasından dolayı biraz daha erken tanı koyma şansımız söz konusu. Çocukluk yaş gruplarında kanserlerin yüzde altmış ve yetmişine yakınını tamamıyla tedavi edebilmekteyiz. Türk Pediatrik Onkoloji Derneği'nin verilerine göre beş yıllık süreçte yüzde altmış beş civarında tanı konuldu. Maalesef bizim bölgemize gelen kanser hastaları ileri evrede gelmektedir. İleri evre gelen hastalarımızda başarı şansımız daha düşük olmaktadır, diye konuştu. Kanser teşhisi konulduktan sonra tedavi süreçlerinin hastadan hastaya değiştiğini belirten Öncel, şunları kaydetti. Lösemide ortalama iki üç yıllık bir tedavi söz konusu. Fakat dediğim gibi her hastanın tümörüne göre tedavilerimizin süresi ve kullandığımız ilaçların miktarı değişmektedir. Kanserdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi risk. Ailelerin bize en çok sorduğu sorulardan birisi de, kimlerde kanser görülür sorusudur.
Özellikle yapısal ve çevresel faktör bu konuda çok önemli. Kromozal bozukluklar, bağışıklık sistemindeki bozukluklar, virüs enfeksiyonları, radyasyon, kimyasal maddelere maruz kalma, gebelikte annenin geçirdiği hastalıklar ve kullandıkları ilaçlar gibi etkenler kansere sebebiyet vermektedir. Son olarak kanser öyküsü olan ailelerin mutlaka hekime görünmesi gerektiğinin altını çizen Öncel, Türkiye'de çocukluk çağı kanserlerinin görülme sıklığı yüzde iki ile dört arasıdır. Yıllık olarak ortalama iki bin beş yüz ve üç bin civarında kanser tanısı alan çocukların bize başvurmaktadır. Kanserler en sık olarak ilk beş yaşta görülür. Kanser hastalarımı tedavi yaparken de temelde üç modelimiz bulunmakta. Cerrahi, kemoterapi ve radyoterapi adı verilen üç temel tedavi seçeneğimiz mevcuttur. Kanserdeki en büyük özelliğimiz erken tanıdır. Bahsettiğim belirtiler veya şüphesi olan ailelerin mutlaka bir hekime gitmesi tavsiyemizdir şeklinde konuştu.